İnsan bedeni muhteşem bir hazinedir. Ve bu bedenin her bir noktası aslında insana bir hediyedir. Elimizde, ayaklarımızda, diz kapağımızda, sırtımızda, saçlarımızın dibinde hepsinde ayrı bir sır, ayrı bir şifa gizlidir. Ayrı da bir hizmet gizlidir. İnsanın parmak boğumlarında yine bu şifalar gizlenmiş vaziyette. İnsan bedeninin bazı yerlerinde akupunktur noktaları aktiftir ve biraz daha fazladır. Bazı yerler daha sakindir. Örneğin ayak altımdaki akupunktur noktalarım, sinir uçlarım daha yoğundur. Buralar uyarıldığında çeşitli organlara çeşitli destekler gönderebilirim. Sadece ayak masajı ile iyileşen insanlar biliyorsunuz. Pekala, ben ayak masajı bilmiyorum, refleksolojiden haberim yok veya bunun nasıl yapılacağını da bilmiyorum. Nasıl bedenimi yenileyebilirim? Bedenimi yenilemenin, enerjimi tamir etmenin, hatta size birazdan kilo vermekle ilgili parmaklarla güzel bir sır vereceğim. Bunu nasıl yapabilirim? Güzel bir yolu var, o da parmaklarımdaki boğumlar. Bu dörder parmakta üçer tane boğum, bunda ise iki tane boğum var. Bu boğumlar bütün bedenimi uyaran akupunktur noktalarım mevcut. Pekala, ben şu hareketi yaptığımda muhteşem bir şekilde zayıflama, yani kilo vermekle ilgili sistemi çalıştırmaya başlarım. Çünkü burada akupunktur noktam uyarılır ve bununla ben artık kilo verme reseptörlerimi harekete geçiririm. Buradaki kilo verme kısmı trigliseritlerimizle ilgili bu arada. Yani bizim biraz daha şikayetçi olduğumuz, biraz daha varlığından hoşnut olmadığımız göbeğimizde, karnımızda, işte sırtımızda, bacaklarımızda olan yağlarımız. Bunları sadece buna götürebilirsiniz. Peki buradaki sihir nedir? Buradaki sihir sadece akupunktur noktalarının çalıştırılmasıyla ilgilidir. Dinimizdeki tesbihat sadece İslamiyet'te yoktur. Çok eski devirlerde, çok eski zamanlarda da yine parmaklarla yapılan bu tesbihat, bu hareket eski bir bilgidir. Ve aslında tesbihin e, çok da uygun olmayan bir biat olduğu söylenir. Yani biat olduğunu kabul eden bir kesim vardır. Buradan baktığımız zaman sanki bu şifadan mahrum da kalıyoruz. O sebeple parmak uçlarımdaki reseptörleri, yine parmaklarımın boğumlarındaki akupunktur reseptörlerimi, buradaki noktalarımı kullanabilmek için günün en azından şöyle beş altı defa orta şiddetle, çok da acele etmeden tam orta noktasına bası uygulayarak bu şekilde bu bölgeleri aktive edip bütün bedenimi yenileyebilirim. Yine bunu yaparken kendi içinize döndüğünüz için bununla birlikte dilediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz. Subhanallah deyip veya teşekkür ederim deyip sistemi aktif edebilirsiniz. Yani benim yapacağım şey elimle, dilimle, kalbimle, bedenime, varlığıma, olduğum her şeye teşekkür etmek ve yenilenmesi için komut vermek olacaktır.